Yaşar Temel YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Spor Toto Süper Lig'de yeni haftanın heyecanıyla karşınızdayız. Hemen yeni haftayla ilgili birazdan analizlere geçeceğiz. Haftanın açılış maçıyla başlayacağız. Ee, on yedinci hafta karşılaşmalarını değerlendireceğiz. Geçtiğimiz hafta kendi kanalıma video çekemedim. Bunun gerekçesini de mümkün olduğunca herkese e, elimden geldiğince tek tek copy paste olsa cevap vermeye çalıştım ama bilmeyenler için bir kez daha tekrar edeyim. Petrol Ofisi Sosyal Lig'in resmi kanalına ben video çektiğim için o haftalarda kendi kanalıma video çekemiyorum anlaşmamız gereği. Bunu bir kez daha hatırlatmış olayım. Geçtiğimiz hafta benim için ortalama geçti. doksan beş rozetlerle birlikte yüz dört puan aldım. Ee, bir kırk elli sıra daha yükseldim. dört yüzlere geldim. Ee, öngördüğüm maçlar genelde tuttu. Tutmayanlar da var ama tabii burada isim tutturmak çok önemli. Ee, bazı maçlarda kendi adıma patladığımı düşünüyorum. Özellikle Trabzonspor beni çok yanılttı. Trabzonspor kısmında yanıldığımı söyleyebilirim. Artık geçmiş geçmişte kaldı. Yeni haftanın açılış maçıyla başlayalım. Evet, ilk karşılaşmamız Giresunspor Altay mücadelesi. Giresunspor bu maçta bu arada kadroları göreceğiz. Cuma günü bu maç. E, Giresunspor için e, önce onunla başlayayım. Onun için onun, o takımla ilgili birkaç cümle edeyim. Giresunspor kendi sahasında olsun, deplasmanda olsun e, az gol yiyen, az gol atan bir takım. E, toplu hücumu benimseyen bir ekip. E, hep aynı tarz futbol ortaya koyuyor. Savunmasına da önem veriyor ama ileride bir bitiricilik sıkıntısı yaşadığı kesin. E, bu da özellikle sezon başında biliyorsunuz bir beş altı hafta hiç gol bile atamamıştı. Halbuki çok pozisyona girmişti. Aynı beceriksizlik aslında devam ediyor. Bu oyunun hakkı bu olmamalı diye düşünüyorum. Ee, Altay'da aslında bir yavru Giresun gibi. Yani oyun sistemi olarak aynı. Oyuncu, oyuncuların karakteristik, futbol karakteristik özellikleri olarak aynı. Ee, sadece Altay'la ilgili şunu söyleyebiliriz. Başında kurt bir teknik adam var. Mustafa Deniz. Niçin bunu söylüyorum? Ee, Mustafa Denizli bizi şaşırtabiliyor. Yani işte özellikle son üç haftada şöyle bir özetlemek gerekirse bir Başakşehir deplasmanında full savunma yaptı. yüzde on beş yirmi toplu oynama oranıyla maçı sıfır sıfıra getirdi. Bitirmeyi başardı. Ardından Galatasaray maçına çıktı. Hatta maç sonrası açıklaması vardı. Evet, Altay maçında, Başakşehir maçında savunma yaptım ama bunda yarı savunma yaptım. Çünkü Galatasaray'ın zaaflarını biliyordum dedi. Ee, sonuçta Galatasaray açıklar vereceğini biliyordu. Hücum yapacağını, hücum ağırlıklı oynayacağını biliyordu. E zaten elinde de hızlı adamlar var. Bir şekilde golleri buldu. Bir puanı oradan aldı. Ee, geçtiğimiz haftada biraz stad açılışının vermiş olduğu e, heves, hırs olsun. Biraz Mustafa Denizli'yi bozdu. E, Hatay'a kaybetti. Kaybetmekten öte kendi hatasıyla kazanmak istedi. Halbuki belki beraberliği oynasa bir puan alabilirdi. İşte o Nadiri'yi oyundan çıkartması. Hemen karşı hamle geldi. E, bu karşı hamlede Sabah oyuna girdi. Sol taraftan e, gitti golü attırdı onun e, asistiyle. E, bunu da söylememin sebebi yani Mustafa Denizli takımla, sistemle sürekli oynuyor. Rakip Giresun. Giresun karşısında da ben savunma yapacağını, yani Giresun'u Giresun'u silahı, silahıyla, oyun silahıyla vurabileceğini düşünüyorum. E, bu maçtan ben uzak duracağım. üç ihtimali bir maç benim için. Yani Altay'da kazanırsa şaşırmam ama özetlemek gerekirse kısa bir maç bekliyorum. Çünkü Altay e, savunma yaptığı zaman e, bu işi doğru yapabildiğini gö- gösterdi, en azından Başakşehir maçında gösterdi. E, zaten Giresunspor'un bitiricilik kısmında sıkıntısı var. Kağıt üzerinde tabii ki Giresunspor favori ama artık öyle haftalar görüyoruz ki kağıt üzerinde değil dünya üzerinde de favori olsa takımların kaybedebildiğini e, görebiliyoruz. E, bunlardan da ders çıkarmak lazım. Benim bulaşmayı düşünmediğim bir maç. E, kısa bir karşılaşma bekliyorum. E, Giresunspor'da belki e, eğer kadroları göreceğiz. on bir başı, başlarsa Balde'yi alabilirim. E, tabii burada maç öncesinde Mustafa Denizli'nin de e, lütfen konuşmalarını dinleyin. E, çünkü maç öncesinde hani sonuçta kadro yapacaksınız. E, orada konuşmalar bir anlamda şifreyi veriyor. Bugün işte buraya tabii ki rakibimizin e, artılarını eksilerini biliyoruz. Ona göre önlem alacağız derse bu klasiktir. Ben önce kapanacağım. Gol yememeye oynayacağım. Daha sonra kontra ataklarla gol arayacağım şekline şeklinde çıkartabilirsiniz bu cümleyi. Ee, Hakan Keleş de kazanmak için oynayacaktır zaten. Sezon başından beri hep o aynı şeyleri söylüyor. Ee, bu karşılaşma o yüzden benim uzak duracağım maçlardan birisi. Altay kazanırsa dahi şaşırmam. Ama özetlemek gerekirse kısır bir mücadele bekliyorum. O yüzden e, iki taraftan da hızlı isimler söyleyeceğim. Bitirici isimler söyleyeceğim. E, Giresunspor'dan Balde'yi, e, Altay'dan da Bamba ya da Kapel ikilisinden birisini sizlere önerebilirim.